Hayırdır asker efendiler? Can sıkıcı bir şey yok ya.
Yok yok. Bu Cevat Bey hain miymiş, ihanet mi etmiş? Bir şey işte.
Siz ne yapıyorsunuz?
Delil arıyoruz.
Ya. Yakaladınız mı bari?
Yakalandı, yakalandı. Yakalandı da siz Cevat Bey'i niye merak ettiniz onu anlamadım.
Yani merak ettim öyle. Oda dağıtmalar falan. İhanet, sadakat. Bu tür şeyler demode değil mi artık paşam?
Her şeyin modası geçer, hainliğin modası geçmez. Her şey eskir, ihanet eskimez. Bir de her şeyin kıymeti azalır da sadakatin kıymeti azalmaz. Bunları öğreniniz. Ha, bir de bu sarayda yaşamaya devam edecekseniz öyle her açık kapıdan içeri kafanızı uzatmamayı da öğreniniz Gustav Efendi.